Aşevi, misafirleri ağırladıkları yer. Burası yemeklerin piştiği yer. Kazanların olduğu yer.
Hangi güzel.
Kazanların büyüklüğüne bak.
Dede cüzdanı ver de şuraya sür.
Hı?
Cüzdanı ver şuraya süreyim. Cüzdan.
Yasak.
Anne, ay ay dede, onu ne yapayım?
Kiler odası burası.
Sinek ne alaka?
Yemek yiyorlar. Yemek odası. Misafir ağırladıkları yer. Ateş hala yanıyor. Ahçı Baba türbesi. Aşları pişiren adam. Allah rahmet eylesin. Burası da avlusu. Çok büyük bir avlusu var. Buraya meydan diyorlar. Burası da havuz. Güzel bir havuzu var. Meydan burası. Meydanda çeşme var burada. Çeşmeler akıyor. İki tane, üç tane.